Hele bugün dünyada birinci çatışma konusu ırksa, etnisite ise ikinci çatışma konusu da din farklılıkları, inanç farklılıkları, mezhep farklılıkları. Bu insanın ortak problemi bugün. Bunların nasıl aşılabileceğini, ortak bir dil nasıl oluşturulabileceğini bugünün Müslümanları ile Hristiyanları ihtiyaç duymak zorundadır. Ve burada gene Bediüzzaman Hazretlerine referans vermek zorundayız. Bu ihtiyacı bundan 80-90 sene evvel duyanlardan birisidir. Yani insan kimliğindeki ahlaki ve manevi değer aşınmalarının insanlığı manen sefalete ve ahlaksızlığa götürdüğünü, sefahatin ve ahlaksızlığın yaygınlaşma istidadı kazandığını ve bunun temelinde de bir inanç zafiyeti bulunduğunu ifadeyle Müslümanlarla Hristiyanların bu noktalarda dini kültür ve değerlerden istifadeyle toplumlarının, insanlarının yeniden inşasına çalışmaları gerektiğini söylemiş. Bu noktada gerekirse işbirliği yapılması gerektiğini de söylemiş. Bu ihtiyaç bugün hala var ve belki artarak var. Buna ilgisiz kalmak da mümkün değil. Öyleyse Müslüman ve Hristiyan liderlerin özellikle bir araya gelmesinin ben özellikle bu konjonktürde son derece yararlı ve tedbir alma konusunda da etkili olabileceğine inanıyorum.